Baba Kürşat'ı da alacağız mı buraya?
Aman aman. Sonra o da Gülsüm gibi konuşup bütün bildiklerini anlatır, kafamızı şişirir.
Başak sen de olsaydın sen çekseydin sorguya.
Tamam canım, ne kızıyorsun, hemen şaka yapıyorum. Hem ben söylemedim mi biz onları konuşturamayız diye?
Başak haklı. Biri konuşursa diğeri de konuşur. O zaman ikisi birden yanar.
Biz de öyle olsun istemiyor muyuz arkadaşlar?
Biz de istiyoruz ama bir cenazeyi daha kaldıracak durumda değiliz. Ayrıca bir şeyler bilen adam sayısı o kadar az ki onlar da ölürse şurada oturup fal açmak zorunda kalacağız.
Hı hı. Cem haklı.
Teşekkürler Başak.
Siz ne güzel sabah şekerleri gibi olmuşsunuz böyle.
<laughs> Buna ekip çalışması diyorlar. <laughs>
Aynen öyle.
Ne diyeceğim, sizin aranızda bir şey mi var yoksa?
Evet.
Ne?
Varsa bilelim yani.
Ne diyorsun sen be? Ne biçim konuşuyorsun?
Bu sefer de ben şaka yaptım Başak. Hoş senden beklenir ya zaten. Sapık.
Ne soranım var, öyle dertliyim ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok. Öyle dert. Ulan hangisi normal anlayamadım ha. 2 gün önce kral dairesinde kalıyordum. Şimdi inşaatlarda belim orta yerinden ayrılıyor. Hayır, o mu normal, bu mu normal bir türlü anlayamadım ya.
Hadi hadi, bir sürü taşınacak torba var. Hadi kalk, durma hadi. Durma.
Ulan aminleşsin. Gelip bu binayı satın almayan ne olsun? O zaman hepinizi böyle ipe dizeceğim, göreceksiniz. Ay.
Evet, ilaç zamanı geldi. Nasılsınız?
Daha iyiyim. Ama hala ağrılarım var.
Bu sizi biraz uyutur. İstirahat etmeniz şart.
Sağ olasın.
Şunlardan ben de bir tane alsam diyorum. Çok mu kuvvetli bunlar?
2 tane alın, yarın bu saate kadar uyursunuz.
Yok, kalsın o zaman. Tutuklu uyusun. Ben burada kestiririm.
Hadi bakalım, iyi uykular.
Yaşar! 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 Ne yapıyorsun oğlum be? Delirdin mi? Şuraya bak, üstün başın berbat oldu.
Yapma ya. Çok mu ağır? Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Sabahtan beri bunlarda 1000 tane taşıdım ben. Ama İbo Bey nerede? He? Gezmede tozmada. Niye koydun lan beni buraya köle gibi?
Saklanman için Yaşar. Otur hadi, otur şuraya. Allah Allah.
Nasıl saklamak lan bu? Ulan girerim bir mapusa. Orada yan gelir yatarım ya.
Seni bilmem de Erkan abi süre yatacak galiba.
Ne lan bu?
Ağanın vurduğu adam. Ölmüş.
Ulan ben böyle olacağını biliyordum lan. Benim başımıza bunların geleceğini biliyordum ben.
En az 20 yıl yer.
Ulan olur mu oğlum? Ağam kendini kurdu. O çekmeseydi adam ağamı indirecekti. Sen öyle demedin mi?
Ben öyle dedim de bu işler hiç belli olmaz.
Ne yapacağız peki oğlum? Ne yapacağız ya?
Benim aklıma tek bir şey geliyor.
Çabuk söyle, ben bıktım bunları taşımaktan.
Ağayı kaçıracağız.
Ne?
Ağayı kaçıracağız.
Aa, ne?
Ağayı.
Ulan onu anladım oğlum. Ya nasıl?
Yaparız bir plan. Gel hadi gel.
Ne oluyor bakayım?
Gel.
Oo beyler, çayda söyleyeyim mi ha? Bir ton işimiz var. Hadi hadi. Hadi çalışın, boş durmayın.
Ulan var ya, Allah sana.
Ne yapıyorsun lan sen be?
Yeter lan. Yeter Gel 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 gel.
Oğlum.
Gel. Allah sana.
Bunlardan bir şey çıkmayacak Cem. Ben diyorum tek ümidimiz akıl hastanesindeki deli muhasebeci. Neydi adı?
Vecdi.
Selam.
Heh, bir de bu var tabii.
Ne o, benden mi bahsediyordun?
Evet, Cem sana ne kadar hasta olduğunu anlatıyordu.
Bırakın şimdi oyunu da acayip şeyler öğrendim.
Niye yine kafamızı karıştırmaya mı geldin?
Ne oluyor burada?
Ha şef, tanıştırayım. Aslı...
Merhaba, memnun oldum efendim. Ben Cem'in kız arkadaşıyım. Ne zamandır ısrar ediyordu gel diye geldim.
Ne?
Ne?
Öyle değil mi çocuklar?
Evet, Aslı Cem'in kız arkadaşı.
Cem'in kız arkadaşı öyle mi?
Evet efendim.
Memoli, bu yeni milenyumla ilgili bir şey mi? Ha?
Nasıl şef?
Hani dünyanın sonu geliyor falan diyorlar ya. Hı?
Neyse ben kalkayım artık, sizi daha fazla rahatsız etmiş olmayayım.
Olur mu, olur mu? Nereye gidiyorsun sen şimdi gidersen Cem'in gözü yollarda kalır. Gitmesin bir yere, değil mi Cem'cim? Söylesene gidemez. Hem bize bir hikaye anlatacaktın değil mi? Hani komik bir hikaye, şef gelmiş diye şef gelmeden anlatacaktın.
Kal tabii. <laughs> Bana da anlasın şu komik olayı. <laughs>
Ah siz.
Uzağa götürme, fazla kalmayacağım.
Tamam.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Rıza burada mı?
Bilmiyoruz.
Salak olduğunuz için mi bilmiyorsunuz? Yoksa filmlerden kaptığınız oyunlardan mı oynuyorsunuz?
Ne?
İçeride Rıza'nın olduğunu biliyorum. Gidin söyleyin ona. Gülsüm geldi deyin.
Üzerinizi aramam lazım.
Sen canına susadın galiba.
Tamam tamam tamam. Rıza Bey sizi bekliyor, buyurun.
Rıza!
Vay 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 vay. Bu ne güzel bir sürpriz bu böyle. Otursana.
Sağ ol, o kadar kalmayacağım. Senden hiçbir zaman hoşlanmadım biliyorsun. Hala hoşlanmıyorum.
Aa, Hasan Ağa'nın ölümü hepimizi çok sarstı. Öyle değil mi çocuklar? <laughs> Arayıp taziyemi bildirecektim ama bir türlü vakit bulamadım.
Tadını çıkar Rıza ama kısa kes. Sana bir iş teklifinde bulunmaya geldim.
Rıza abi hazır.
Yeni bir koca lazımsa sana tanıdığım babalar var. Ben de fena değilimdir yani.
Sana baktığımda midem bulanmasa harika bir çift olabilirdik aslında.
Görüyorsun çok işim var. Sadede gel Gülsüm Hanım.
Bana yardım et. Sana Kürşat'ı vereyim.
Kürşat'ı mı?
Hem de gümüş tepside.
Aa, bak bu çok hoşuma gitti. Çocuklar yeni bir servis daha açın. Gülsüm Hanım çiğ köftemden yiyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.